Çok iyi abi.
Eğimim var dedi, eğimim.
Helal.
Güzel.
Çok iyisin.
Neler yapıyorsun lan koyayım lan?
Baba, Sen çok iyisin
Ya oğlum. Fatih! Sen nesin koyayım be? Ne diyorsun oğlum sen delirteceksin mi beni?
Fatih abi şuraya direkt smoke at abi. 4 short yürüyelim.
Tamam.
Bak kamera atıyor sanırım, o kamerayı bir kişi kırsın.
Duvar o zaman atmıyorum abi.
Yaparsın.
4 short emin misin bu arada? Ultileri falan var.
Evet. Tamam, 4 short eminim. Sıkıntı yok. Yavaş yürüyeceğiz. Sen tek gidip ölmendense Fatih abi önden gitsin. Ölürse ulti basar. Ben sağa sola açılıyorum. Sadece kill alayım.
Soldan sağa
Sağa cross'um.
O kamerayı biriniz kırsın.
Sis atıyorum.
Kırarım ben, sıkıntı yok.
Açıl B'ye doğru. Yürü B'ye doğru.
Long var.
Ben bir drone açacağım TP'ye.
Bomba.
Bomba bomba bir güzel bekler burada.
Süper.
Bir shower. Bir shower
Bir tane bir tane orada. İkisi son ikisi burada.
Çok iyi. Çok iyi be.
Helal.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame.com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun.
Öldü bir daha.
Lambayı alalım Berkan.
AWP'm var yavrum benim.
Çok iyi.
Spike A'da düştü.
Smoke'a bak
Bir pult da bir de. Pikleyebilirsin.
Aldım. Şey sayık kurma eline. Çok iyi be, çok iyi be.
Takım helal takım be.
Let's go, let's go.
Bu.
Ben short'tayım.
Ege böyle bol atacak, tamam mı? Şöyle bol atacak Ege yatay site'a. Fatih abi smoke'ları düşüyorsun, lambayı alıyoruz biz de.
Ben bekleyeyim mi duvarı?
Tamam, sen bekle sadece Ayça. Bekle sadece.
Tamam.
10 saniye okum geliyor Uzay. Sekur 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 sekur.
Beni sayda mı istiyorsun, lambaya mı?
şöyle koyuyorum duvarı.
Çabuk söyle.
Lambaya gireceksin, lambaya, lambaya.
Hazır smoke'lar.
Hazır o lamba da adam zaten. Bekle abi. Bir saniye. Sakin.
Beni gördü bu arada.
Go, lambayı alıyoruz. Go. Trap olabilir. Dikkat. Çok iyisin, bir tane daha. Vur şunu, vur, vur. Kaldır.
Heal var mı? Süpersin lan. Plant alalım.
Satmayın abi. Bola atalım.
Attım.
Burada burada burada.
Volda şey olmuş olabilir. Özür diliyorum.
Lamba girer, lamba girer.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal, helal Bozay.
Nice.
Oğlum var ya Ege beni götür Ege.
Let's go. Helal haydi.
Bu abi bu. Ver gözünü ver. Ver.
Egem kal istersen öyle. Ben bekleyeceğim.
Dönüyorum longa.
Çok iyi abi.
Düşman kaldı.
Eee.
İyi, devam devam.
Bu bile iş yaptı ha Berkan.
Ya daha mı sevdim be?
<laughs>
<laughs>
Trap kırıyorum duvarsa.
Okey aldım.
Go. Droneladım. Ayşe cage at buraya. Backside işaretleyemedim.
Neydi kötü attım ya.
Biri sağımda burada.
Allah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kur sen kanka.
117 vurdum CT. Lamba, lamba dikkat.
Geleceğim, alacağız orayı mecbur ya.
Verdi burayı, verdi.
Verdik mi?
O verdi. Heaven'a çıktı biri. Lambada kalsın zahmet uzak.
Salalım. Bu kalalım mı? Kaldım, okey okey.
Lambayı almaya çalışıyorlar.
Lamba 2. Lan Ayşe de çok kötü attı. Geldi geldi, yürüdü.
O 35. Ben o.
2 yürüyecek. Bir tane daha.
Helal.
Jet'in canı az.
Yok ya.
Gel o da orada, o da orada. Kopar kafasını Göksel.
Daha değil. Görüş sağlıyorum.
Yapma
Ah
Ah be.
be!
abi.
Çözemedi, çözemedi. Geldik, geldik.
Helal helal.
Aldık.
Aldık.
Aldık mı?
Helal.
Patla patla patla.
Aldık.
Patla hadi.
Atla lan.
Ha?
Nice lan sana.
Helal Göksel!
Çok iyisin.
Neler yapıyorsun be koyayım lan?
Baba ne diyorsun sen be?
Helal lan
Ama ben
Aslanım.
sana.
CT'ye bir can bırakmasam.
Süpersin oğlum.
Allah Allah.
Orba alacağım, izin verin. Bombayı bıraktım Ege.
Tamam.
Doğdum backside backside.
Sadece iki tane. Ultledim onları.
Aa içeri vurdu beni. Spike düştü.
87, 80. 87 içeride. Fight öldü.
Çok iyi.
CT'de canı az. Yo hiç vuramamışım. Helal.
Evet.
Bir tane daha City, last City, last City.
Tamam kapalı.
Atayım mı?
Yok.
Helal.
Çok
Nice be.
Nice.
güzel.
Saydam.
Güvenelim denerim.
Doğru adamı seçmişim takıma.
<laughs>
Ama kontrolümüz olmayacak.
Böyle atıyorum.
Büyük sıkıntı bak. Ayça lambayı alırsın o zaman.
Tamam bak. Bana güvenin.
AWP pick alır.
Tamam Ayşe tek başına lambaya cage atabilir. Bak tek kol verelim.
Flash Peek'e dikkat hamamda.
Çok kaos oluyor yoksa. Attım oku, oku bekle. Kur bolu.
Duvar geldi.
Drone açacağım. Drone'la oynayın. Fatih abi önden.
Az bekle.
Hazır şeyleri.
Tamam, smoke geldi.
Fatih yürü önden abi.
CT bir işaretledim. Helal. Güzel bol.
Bol arkası, bol arkası. Burada.
Sen de ne istiyorsan.
Heal attım abi.
Yerinde.
Ayşe geldim lambaya.
Heaven aldım.
Çok iyisin takım, helal. Hadi bitiyor ya.
Heal var mı?
Satmayın.
Heal yok, heal yok. Atmıştım şeye.
Ultisi var şeyin, kulübün.
Böyle bekliyorum.
Tamam.
Arka gelemez değil mi?
Bakıyorum ben arkaya.
Gelemez.
İkisi orada.
Heaven'a smoke düştü. Bir Heaven.
Yok artık.
İki Heaven, iki Heaven atladı backside.
Lamba, lamba nerede lamba? Geldi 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 Göksel.
80.
Lamba koşuyor, lamba koşuyor.
80 jet. Nice. Bitti oyun hadi.
Bitirmeye bıçak atayım.
Onu da ben alayım.
Göksel kır. Helal.
Helal işte bu.
Bitir gel.
Umut'u nasıl aldım aşağı Berkan?
Go, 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 go.
Let's go.
Umut'u nasıl aldım aşağı Berkan?
Helal lan sana.
Uçtu bir de.
Helal.
Süpersin.
Olası senaryoda TP gireceğiz, anlaştık mı takım? Bak TP.
Evet.
Tamam.
Bir tane smoke var, sayda dash atarım.
Amacımız girmek değil. Girersek de tamam. Smoke'ları böyle düşüyorsun Fatih abicim, çünkü wall çekecek Ege oraya.
Ben yine bolu buraya atıyorum.
Girersek aynen. Hayır, wall'un her zaman elbow at Ege.
Tamam.
Şuraya at sana da.
Elbow. Tamam.
Slow'lar aynen elbow at. Slow'larını CT atarsın.
Tamam.
Hızlı.
Tamam.
Beraber fight ata ata. Sol açılın.
Sage orb alıyor.
Buka'dan dog atmış. Girelim bence.
Bir drone açacağım.
Bastım ben.
Sage beni gördü.
Drone attım. Uk atladı aşağı.
Gireyim mi?
Go girin girin hook'ta biri. Uka'yı işaretledim.
Aldı.
Uka'yı vurmaya gidebiliriz.
Ege volunu attı Dova.
Vovo atıyorum elbow'u.
78 vurdum Raze Hookah'da.
İki tane.
2 hookah 78 vurdum.
Üç o kadar bu arada. Bir tane de çift attı. Cross koysanız onları çıkarmayalım. Kal
Koyuyorum.
Kaldım ben burada.
böyle. Flash'a dikkat et.
30 Sky.
Geri gel, geri gel. Ok atıyorum hızlı. Arkamıza dikkat. Bakacağım. Arka.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Beraber beraber. Cross koy. Helal be.
Nice abi. Nice, nice, nice,
Çok iyi takım.
Oğlum
nice, nice.
Çok iyi takım.
toplam
Al abi yine.
Helal işte bu takım.
90 damage vurmuşum. 2 kill almışım.
Osur oğlum bu BK.
Hookah olabilir bilmiyorum.
Backside, backside, backside.
Al abi sen şu yılı.
Thanks man.
Bir tane daha var. Açmadı daha.
CT'ye cross'um ben.
Bir düşman kaldı.
Solda, solda, solda.
Nice.
Ha, burada. Phantom alırsınız en son.
Drone açacağım yine solda.
Gönderiliyor.
Aa.
Aa, öldü diye bıraktım lan.
İyi vurdu.
Nice.
Nice.
Aldım.
Alın.
Söz içeri beraber hadi takım.
Okey.
İleriyi tarıyorum.
Lan atamıyorum.
Flash.
Sıkıntı yok.
Tamam Fatih abi al orada hızlı hızlı oynar smoke'ları düşür.
Tamam, hızlanıyorum.
Molly geldi, çıkamazsınız.
Lambada Raze var.
Buraya gelebilirsin Fatih istiyorsan.
Molden sonra çıkıyoruz. Molden sonra çıkıyoruz. Gelin. Yakın solumuzda, yakın solumuzda.
Sky çıktı çıktı.
Sağ.
Helal.
Biri buradaydı.
Spike A'da düştü.
3 vs 2.
Lamba çıktı.
Lamba, lamba.
Lambanın çıkışına cross'um ben. Siz oraya cross atın.
Canım bitiyor.
Çıktı. Aa, vuramıyorum.
Salıp geliyorum sana mecbur.
46 vurdum.
Az beklesene.
Diğeri arka mı?
Muhtemel. Bombayı almadık ama. Şuna oynayalım. Gel şuna bir oynayalım kanka ya.
Sakin ol, smoke attım buraya.
Sen buradan gir.
Ben
Backside'de beraber, beraber.
Ayakta kalan son oyuncu.
34 biri solumda helal
Bir düşman kaldı.
Nice.
biri gitti.
Ultim hazır.
Smoke'um yok.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Hadi aslanım.
Çok iyisin be oğlum. Çok iyi be.
Ay helal işte bu.
Bir tane.
Dön abi onu. Helal. Girebiliriz. Girebiliriz.
Aldım.
Burada Sky.
Beraber yardım edin adama.
Ben full blind'ım.
Öldü.
TP.
CT'ye cross'um.
120. Reis 120. Shower'da.
Lambaya gel benimle Ayça.
120.
Geldim.
Helal.
CT Ayça attım işte.
CT.
Go.
CT 40.
Silah aldın Ayça.
Tamam, sıkıntı yok.
Kopar kafasını Ayça.
Helal Ayça işte bu.
Helal.
Süpersin.
Ay.
Oluyor ya.
120 Brimstone.
Ege wall atar mısın? Kuracağım.
Tabii abi.
Helal.
Attım.
Tamam, arkaya dönebilirsiniz.
Yıla döneceğim.
Lamba.
7 saniye Göksel. Lambaya
Egem yılın var mı?
Var. Neredesin?
Lambayı bırakacağım, beni bekler misin oraya?
Tabii ki.
İki short'ta kalın.
Arka var sanırım.
Tamam.
Evet, tuzağı yok edildi.
Ceset nerede? Kaldırmaya gidebilirim. Ceset nerede? Ayça.
Vuracağım.
Onu kırarsa şey atacağım.
Side'a uçtu, side'a uçtu. 70. Side 70.
Sağında sağında Ege. Tam sağında.
Nice.
İyisin Ege.
Bu.
İyisin.
İşte bu.
Ha.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum smoke yok.
Sage long'da, Sage long'da.
Bir attı, bir attı. Beraber.
Arkada. Ben şeye kalmış sandım.
100 vurdum Neon'a. Pardon, Reis'e. Helal.
Çok iyisin.
Helal. Beraber.
Evet.
ATK koş hızlandır A'yı. Kaldırmaya gelecek ama sen ortada kal Ayça.
Tamam.
Sesleri salıyorum.
Aynen, çok iyisin zaten.
Geliyor, tut.
Heaven mı çıkar sence o?
Çıkayım mı?
Flash bir dikkat. Çık Ayça çık. Helal Ayça be sana.
Ben agro alacağım
Çok iyisin.
Merhabalar.
ya. Ananı lamba lamba. Yani yürümüş kanka komple.
Biri B'de.
Kaçmamış CT'ye.
Fatih abi oynar burayı.
Fatih'in sevdiği eller ya.
CT gelecek abi diye.
Çok iyi timing be.
Çok iyi oynadı.
Eyvah eyvah.
Bir düşman kaldı. Şöyle.
Ne diyorsun ya?
Gençleştim resmen.
Helal abi be. Bravo be.
İyisin.
Ya tecrübe.
Helal işte bu.
Tecrübe.
Pikle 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 pikle.
Beni vurdu. Hay Allah.
Spike B'de düştü.
Smoke'lar o zaman el baba
Hızlı beraber, hızlı beraber.
Salıyorum.
Burada biri vuracağım onu. Bekle vuracağım. Helal.
Ha pikliyor backside.
Spike B'de düştü.
Helal.
Çok iyisin be.
Spike bende.
Abi ultim var.
Helal.
CT ok attım, arkaya bakacağım. Longa dikkat.
Kuruldu. Yakala.
Longa dikkat. Helal.
Çok iyi.
Helal!
Eğimim var dedi. Eğimim.
Helal. <laughs> Buyur abi.
Reis pikliyor long'ta.
Heal lazım bana.
Neredesin abi?
Geliyorum Ege.
Fatih geldi.
Vuramadım. 62 long.
Belon gel Ege kaldıralım. Belon gel Ege kaldıralım.
Belon geliyorum. Bir şeyler geliyor.
Evet.
Sola geç.
Gittim mi sandınız?
Burada.
Sobe.
Helal.
Gelin sen. Kaçın burada son. Beraber beraber.
Vurdum ben site'ları. Helal işte bu be! Let's go!
Girdi.
Go. Go. W bas, W bırakma. Koş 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 koş. Koş. Beraber beraber. Vur, Bırakma, kaç, gel bana, gel bana, gel bana.
Çok iyisiniz.
Gel gel evet.
Gel gel.
Duvar var.
Vur, vur. Koş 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 koş.
Lamba lamba lamba.
Diğerini
Diğeri nerede?
Bir tane daha var galiba. İçeri giriyorum. Burada.
Ne oluyor oğlum bu ne?
Size be.
Ne yapıyorsunuz oğlum? SWAT gibi oynadık.
Köpek taktiği bu.
Bu.
Allah 4 1 2 1 2.
Bak bu birlikten kuvvet doğar taktiği abi. O
Lan çarpsın, neydi o ya?
Çok iyi. Default'a doğru denebilirsin.
Helal.
Ya sen harbi ruh hastasısın Göksel oğlum ya.
Bak böyle bir şey yok ya.
Beklenme. Beklenmeyeni yapacaksın.
Dursana biraz sadece dursana.
In game leader.
Attım oraya bir smoke. 5 saniye sonra bir daha atacağım.
Tamam ben- Sıkıntı yok baba.
Var mı A short'ta? Durum ne?
Nope. Var bir.
Tamam ben bekliyorum abi.
İki.
Derken.
Oha.
Önüm ikisi orada.
Bir de lambada
dönüyor.
Çok iyi vurdu.
Elektrisi var. Lambada 35 vurdum.
Vuruyor.
İkisi de site.
Ok attığımızda oynayabiliriz.
Spike yerleştirildi.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Helal.
İsim verir misin? Nerede?
Kaçtı.
Sağda galiba.
Burada burada arada.
Aman ya Rabbim. Göksel Bey.
Ölürsen reportlarım.
Olur kanka.
Short baş.
İki kişi hit, iki kişi hit, iki kişi hit.
Maşallah ne oluyor orada ya?
80 vurdum birine daha.
Biri hit, biri hit, bir canı var.
Heal var mı Egem?
Abi var da
Koşuyorum sana.
Çağrı dikkat eder misin Fatih?
Diye.
Gel abi.
Solumu alsana kanka.
Koşmuyorum.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Gel abi.
Neye koşuyorum?
Abi ben fena bir taktik deniyorum bir saniye.
Ay nasıl istedim ben. Çok güzel buradan.
İkisi de burada.
Canları full. Vurduğum ölmüş benim.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha orada.
Short.
Helal.
Nice, süper. Oğlum alabilirsin.
Abi gel abi.
Abi Spike bizde.
Son 30 saniye.
Geldi mi? City geldi sağda.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
80 kaldı. Soldaydı.
Elbow'da, solda.
Elbow'a döner Berkan.
Duvar var.
Elbow'da, elbow'da, elbow'da. Wall arkasında duydum. Kameram var Ayça.
Yok.
Nice.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Ez yazıyor.
<laughs> Karşı takıma yazmış da o.
Onun arkasına var da.
Backside, backside, backside yürüdü.
Spike bende değil.
Kuruyorum, koru beni. Heal var mı Ege?
Var abi. Al abi.
Öldü o Sage.
Yukarı, yukarı.
Viper'ı gördüm.
Heaven var.
O da orada, o da orada.
O CT olması lazım.
Nice.
Çok iyi.
Nice.
Fatih abi ben
Okun var mı?
Atıyorum sana arkasına. Atmadım. Gördünüz adamı. Perde atıp kurabiliyorsanız kurun.
Heal'ın var mı Ege'cim? Neyse ondan sonra, plant'ten sonra.
Kurayım.
Dikkat et Ege, ölme.
Ölmüyor.
Çok iyisin Ege. Ya, post plant oynayın abi. Mollerinizi atın açar.
Benim knife'larım var, ben deneyeceğim ufak ufak.
Arkaya dikkat, arkaya dikkat.
Atladı adam, attı.
Backside bir çıktı burada.
Ama arka biri, arka biri.
Nice.
Aldım arkayı. Aa 40.
Helal be Ayşe, süpersin kızım be.
Nice.
Busun lan sen.
Nice.
Dur açıyorum, oynayın drone'unu. Sağlı sağlı. Sağlı sağlı oynayın beraber. Backside çıktı Jet. 3 tane burada.
Bir canı var. 80. Full olabilir şu an.
Veriyorlar.
Tamam sakin, cross koy backside şuraya. Cross koy.
Öldü.
Benim buralara yürürken bir tık böyle flash falan bir şey almam lazım ama takımda hiç flash yok ya.
Böyle cross koy, Sağ sağ gelin. Perde siz Fatih abi birazdan.
Ya da dümdüz random koşmam lazım.
Orba alayım mı?
Cross koyun, almayın bir şey, almayın lütfen. Gel. Perde ince al şimdi. Al şimdi ok atacağım, bir anda oynayacağız. Hazır ol. 2.
Bak güzel oynatıyor şu an.
Hazır ol.
Çok iyi.
Oyna, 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 gel.
Heal var mı? Bekliyor.
Kuruyorum.
Biri CT, biri Heaven.
Ayşe atacağım
Heaven.
Wall indi, wall indi.
Ölüyorum.
Biri arka, biri Heaven. Biri arka, biri Heaven.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Hadi.
Çok iyisiniz be.
Bak şimdi, beni dinliyorsunuz. Takıl takıl.
2 double pick.
Tamam gel abi.
Kaldır abi. Oyna beraber.
İyi.
Oy çok iyisin oğlum.
Oyna. Drone'luyorum, oynayayım benim drone'la. Sağlı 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 sağlı. Fatih abi yalnız bırakmayın.
Spike bende değil.
Ben üstte kalacağım.
Spike bende değil. Göster sende.
Tamam, ben de geliyorum. Gelin abi içeriye. Sol önüne gireyim. Ege backside'e bol atar mısın?
Attım.
Sadık elini sağa.
Burada burada Muti burada. İçeride. Sağda.
Random öldü.
Abi ultimi attım.
Vuramadım, kaçıyorum geri.
40 saniyeniz var.
Kırarsan Spike'ı ele alırım.
Tamam abi, geliyorum.
Buraya kursana, önüme gel. Korkma,
Bir fake atabilirsin bence ya.
Kur buraya. Kur buraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramaz.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok iyisin be.
Bir mermi.
Çok iyisin be.
Bu kadar. İşte bu kadar.
Fatih! Sen nesin koyayım be?
Tecrübe.
Sen nesin lan?
Etrafınızda. Yakın. Oyna şimdi, drone atacağım. Heal lazım.
At, ben uçarım direkt.
Verdim.
İşaretledim Sage'i. AP'de bir bakıyorlar sağda.
Sağda. Of, vurdu beni.
Kapalı kurdum bombayı.
Öldü o.
Nice nice.
Screen. Heaven biri.
Yukarıda Heaven.
Satmayın, benim canım yok.
Benim de silahım yok. Shotgun'la bekliyorum site'da ya.
Arka sanırım biri.
Olabilir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok iyisin be.
Öldü arka.
Biliyor muyuz bunu?
Heaven kaldı.
Bu sanırım burada.
Heaven
CT ya.
Benim canım yok.
<laughs> Süresi yok tamam. AFK.
Nice.
Be, 7 be çok iyi. Ayça sakın ölme, lazımsın bize.
Tamam. B bol geldi sanırım.
B'ye bol geldi.
Okey.
B oynuyor.
Ege'nin boluyla tek atacağız.
Orb aldı.
Tamam, Ege'nin boluyla tek atacağız. Sakin ol, bak hala arkası var.
Hayır, arkası Viper var. B fake olabilir.
B fake bence de ya.
Gelin böyle Raptor'dan pick atacağız. Bekle, sakin. Sekut. Geldiler geldiler. Pikledi. Aç aç bol, aç bol, oynayacağız abi. Oyna hızlı. Ok attım, oyna.
Vurduk.
İki vurdum ben.
Spike yerleştirildi.
Nice.
Çok iyisin be.
Şerif'te mermi yok, sakın alma Heaven'da. Bir tane molly harcadılar. İkinci molly de harcandı.
Ben çözüyorum, korusana.
Heaven. Çözdürmüyor Heaven.
Çöz çöz çöz.
Şurası.
Bir can Heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven last.
Çok iyisin.
Aşağı inmiş.
Ya vuruşlara bak şu ikonu.
Tamam, kazandık. Çok iyi abi.
Heaven, A Heaven, A Heaven.
Saniye.
Evet Allah. Oha. Nasıl vuruyor oğlum?
Spike A'da düştü.
Çok iyi vuruyor ya.
Nice nice.
Dedim.
Kapadım sağa.
Spike A'da düştü.
Kırdım. Aha.
Bir tane daha var. Vandal size düştü, sıkıntı yok.
80 vurdum. Ulan 3 ne ara?
Lazım.
Ayakta kalan son
80.
Aa!
Nice.
Kır kır Fatih Fatih.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum sen, delirteceksin mi beni koyayım bugün Fatih?
Görüş sağlıyorum.
Helal.
Nice.
İşte bu.
Aç abi perdeyi.
İleriyi tarıyorum.
Son 30 saniye.
Helal.
Perdeyi kapa.
Kapadım.
Of.
Bir düşman kaldı.
Buraya cross'un, buradan gelemez Göksel. Açma.
Aman.
Helal lan size.
Of Göksel.
Bu Ege Arseven'e
Ya.
Nice.
Ya bana pushladı. CT'ye
Sarı arkası
Backside.
pushladı buradan.
biri.
Bir düşman kaldı.
Yap bakalım.
Çok iyisin Ege, bu ne?
Sarı da sarı da.
Sarıda.
Uçaklarla oynuyor dayı oyunu.
Oğlum Ege'nin eğime bak.
Savunucular kazandı.
<laughs>
Helal.
<laughs> Helal olsun, süpersin.
Helal. Şubi! Şubi!
Helal işte bu takım, let's go.
Kamerada kalsan kafi benim şu andaki.
Bir can, bir can, Jet bir can.
Vuramadım.
Cage gelmiş A'ya. Cypher A'yı lurkluyor.
Giriyorlar mı? Tamam.
Görmedim.
Helal.
Mide çıktı o da. Cypher da mide çıktı.
Ne yaptın be Göksel?
Bir can abi.
Burada biri daha var.
Ağlar galiba.
Helal helal.
Heaven olur bak, bakamıyorum.
Hep B main'de.
Beyza dur dur. A giriyor Beyza.
Helal.
Bıçak veriyor, bıçak veriyor sana.
Girdi.
Önümde biri.
Geliyorum Ay'a. Ayça heal'ım var sana.
Tamam bekliyorum.
Bekle şuraya bir bakayım.
Bir düşman kaldı.
Böyle vuruşlar bana ya.
Oğlum ya.
Helal Fatih be.
Oh.
Ege
Burada ne burada?
Rampayı almamız lazım.
CT'den sana geliyorum. Bana bir heal getirir misin Ege ölmeden?
Rampayı. Gel böyle gel.
Geliyorum.
Dinle beni, rampayı alma. Helal Fatih abi.
Geliyorum.
Beraber rampayı alır mısınız? Gör beni.
Gelin flash'ım var gelin.
Geliyoruz kanka.
At abi flash'ını, gör beni. At flash'ını.
Attım gel Berkan. Silah var alın.
Koşuyorum bıçakla.
Under Heaven.
Bir düşman
1 HP. Nice.
Under.
kaldı. Hazır.
Şurada şurada.
Under Heaven diyor.
Spike A'da düştü.
Under under gel. Helal.
Atıyorum atıyorum biraz beklemen lazım.
Öldü.
Aldım ipi.
Bir tane B'de.
<laughs>
Ortada düştü.
Bekliyor hala.
Bir düşman kaldı.
120.
Helal çok iyisin be.
Nice.
Sonradan B mi? Girdi B'ye.
Beraber beraber.
Birlikte oynayalım mı?
Ulti atabilirsin mi dedim hemen.
Gel bana ufak ufak istersen.
İpten falan çıkar Ayça.
Heaven'a kamera attı.
Helal.
Helal.
Bana koşacak. Nice.
Helal. Fatih abi shoulder'a devam eder misin?
Smokluyorum AB'yi.
Lörke dikkat. Lörke dikkat.
Sana kimse yürüyemez. Heaven çıkar.
Ege mide volunu at.
Heaven çıkar, bakamıyorum.
Burası olabilir Ege'cim.
Tamam ben şey yapmıyorum.
Bent yürümüş olabilir bu arada.
Bunlar A ya.
Kimse yok.
Kaçamadım. İkisi de orada.
Spike A'da düştü.
Helal.
Nice.
Çok iyisiniz be. Helal. Girdi içeri girdi. Helal.
Nice.
Burada main main main.
Nice. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Çok iyisin takım be.
Helal.
Burada sıkıştı bak.
Ölmeyin, o vuruyor. O vuruyor.
Komayı bıraktığım an vurdu.
40 vurdum.
Ubeka kal öyle.
Sakin.
Pick atmayayım mı?
At istiyorsan yavaş açıl.
Kal daha gitme.
Nice oğlum.
Karışma dedi. Oyunuma karışma dedi.
3, 2, 1.
Gelin beraber site'e, girin site'e. Beraber bir tane vardır, beraber.
CT 1 vurdum, geri döndüm kanka.
Helal.
Nice.
Kuruyorum.
Duruyor.
Açığa kuralım abi.
Aa, buraya kurdum. Bura doğru mu?
Risk almıyorum. Heaven 1, Heaven 1. Infosu var.
Heaven görmüyorum.
Ses aldım ben de.
Helal.
Nice.
Ay çok özür dilerim. Heal attım sana.
O da marka lan. Geldim geldim geldim.
Flashladım ama Göksel sen oldun mu? Helal.
Ben biraz arkandayım ama beklesene. Bir adım bekle.
Ayça yavaş oyna tek başına. Tamam, sıkıntı yok.
Ne yapacağız?
Cypher A'da.
Nice.
Al silahı sen.
Hızlandır Ayça, gel hızlandır. Helal. City geldi beraber.
Yürüme.
B'ye dön, B'ye dön. Fatih abi dön.
Döndür B'ye, döndür B'ye, dön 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 dön.
Şuraya wall lazım. Buraya wall lazım.
Heaven'a al smoke oraya.
Ayşe gelmen lazım.
Abi.
Girin beraber abi.
At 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 at.
Atıyorum buraya.
Evet. Açar bomba lütfen. Açar bomba.
Buraya buraya buraya. Ege.
Oraya tamam abi.
Ve kurarken de buraya bak tam inerken.
Tamam abi dikkat et. City gelmesin. City gelmesin. Yok. Ayşe'nin kamerası var.
Oldu mu abi?
Her şey var.
Ben Ayşe'yi tuttum. Ayşe bura sende.
Ayşe bombayı görecek bir kamera atar mısın?
CT'ye flash tutuyorum.
Peki.
Açma lan onu.
CT'ye flash tutuyorum.
Ben buraya bakıyorum.
Halledeceğiz dur.
CT çıkar bu arada, bakan yok.
Kan yok.
Oynadı CT. Geçti sayda.
Çok iyi. Sonra galiba.
Düşman kaldı.
Nice.
CT CT. Uzay Ace.
CT CT.
Kaçıyor galiba.
Gidiyorum ona, ben kovalayacağım ya. Sıkıntı var mı?
Gel.
Önümde adam.
Gel gel.
Silah var mı buralarda abi?
Attı ki CT bekliyor ya.
Gitti adam.
Aa nereye kaç?
Ege orb alıyor. Öleni kaldırıyor. Bak korkusuzca sola doğru açılır mısınız B'de? Fight atalım. Ayşe tek başına. Ayşe tek başına şuraya kamera at mid'e bak. Lurk gelemez adam.
Biri mid kontrol atsın.
Atsam mı B'ye?
Aç açılmayı seviyorlar bak B'de de dikkat et. Direkt kayın. Orb alıyoruz Ege. Ege orb al. Cypher kamera.
Ay burada mı?
Alıyorum abi.
Tamam girme abi, atmayın bir şey.
Aldım.
Sakin. Gelin bir de şimdi. Ayşe kal B main'de.
Ben agro atıyorum mid'e, deneyeyim bir.
Fatih abi bize gel. Fatih abi bize gel.
Geliyorum geliyorum.
Tamam sekur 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 sekur. Bak ultimiz var, sakin. Ege bizdesin.
Diyeyim abi.
Ağaçta bir bize. Tremimiz yok, o kötü. Arkadaşlar wall'u kırmaya başlıyorum.
Üstüne cross'um, üstüne cross'um.
Vent'e bir tane smoke lazım.
Attım.
Yavaşça çıkalım. Vent'e wall lazım, şöyle wall. Vent'e wall.
Ben de
Bir tane at. Bana
Kaldıralım Ege.
bakıyorum.
rev atabilir misin?
Kaldır.
Piklerim, 5'te piklerim.
Attım.
Fightlamanız lazım ama.
Burada biri.
Fatih abi heal.
Bir tane Clove.
Thank you, biri vent'te.
Clove öldü.
Nice. Allah.
Çok iyi.
Fight. Fight.
Yavaşladım.
Aşağıda galiba.
Kanka bana
Abi nerede?
Dur Ege sağ.
dokundun bildiğin lan içimde.
Bir tane daha Ege. Bir tane daha Ege. Helal Ege.
Aa!
BM'deydi bu.
Bismillahirrahmanirrahim, bir dakika abi.
Ege çok iyisin.
Main'de de her yerde olabilir. Her yerde olabilir.
Heal atayım mı kendime artık?
Çıktı M'ye çıktı, M'ye çıktı.
Çık lan, çıktı çıktı şuradan.
Ayakta kalan son.
Ya ben geri zekalı mıyım?
Helal!
Ben geri zekalı mıyım?
İşte bu!
Ege Arseven.
Ege Arseven! İşte busun oğlum Ege, helal be!
Ay. Baba sonunda ya. Bir şey.
Dedi göstereceğim dedi.
Baba helal! FIFA'cı dediler. Valorant'ın
Twitter'dan bahsettiği şeyleri gerçekleştirdi.
helal Ege'm!
Boşuna TDM kazanmadık anasını satayım bugün.
Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Tak! Videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz. Muah.